yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi beş günü tarafımızca şüphe üzerine durdurduğumuz Opel marka araçta kuvvemize kayıtlı narkotik köpeğimizle yaptığımız kontrollerde aracın kapılarını açtığımızda araçta koku olduğunu fark ettik. Köpeği aracın etrafında gezdirdiğimizde köpeğimizin araç vites kutusunun oraya gelip tepki vermesi üzerine gözle kontrole başladık. Yaptığımız gözle kontrollerde gelelim böyle. Araçta olağan dışı olan iki tane vida keşfettik. Vidalara baktığımızda aracın orijinal vidaların olmadığını anladık. Anlamamız üzerine buradaki bu vites kutu aparatını yukarıya doğru kaldırdığımızda yine burada araçta olağan dışı iki tane yay olduğunu görmemiz üzerine şahısla yaptığımız mülakatta şahsın bize aracın anahtarını vermemeye ısrar etmesi üzerine gene şüphelerimiz e, artmaya devam etmesinden dolayı torpidoyu açtığımızda vites kutusunun üzerinde bulunan vidalardan şurada şöyle gösterelim. Şurada iki tane daha olduğunu fark ettik. Fark etmemizin üzerine aracın kendi anahtarını şuraya dokundurduğumuzda buradaki vites kutusunun kendiliğinden yukarıya doğru, doğru kalktığını gördük. Görmemizin ardından kutunun alt tarafını gösterelim şöyle. Aracın doğal boşluğu olmayan bir şekilde zula diye tabir ettiğimiz yer olarak ayarlandığını ve içerisinde bir miktar uyuşturucu madde ve silah olduğunu gördük.